Boğaziçi Üniversitesi'ne gittim ve e, üniversiteye kaydolmadan önce iki kulübe kaydoldum. Henüz daha okul numaram yok. Kaydolurken okul numarasını da yazdırıyorsun ya, orası boş kaldı. Birisi sinema kulübüydü, Boğaziçi Sinema Kulübü. Öbürüsü de Boğaziçi Spor Kulübü. Spor kulübünün tekvando hocası olmuştum.
Aslında bugünkü programımızda da gençlerimiz gönüllerinden ve kalplerinin seslerine kulak vererek ve bugünün de teknolojisini kullanarak senaryolarıyla, görüntüleriyle, oyunculuklarıyla, mimikleriyle, birazdan seyredeceğimiz, takip edeceğimiz şiirleriyle, ağıtlarla bu dramı bize yaşatacaklardır. Kendilerine, bu kıymetli gençlerimize bu duyarlılıkları için özellikle çok teşekkür ediyorum.
Derdimiz aslında biraz sektöre, sinema sektörüne, gençlere, tercih edecek gençlere yol göstermek, onları bilinçlendirmek ve sektörün milli kimlik kazanmasına yardımcı olmak. Biz tabii ki sanatçılar e, duygusal insanlarız. Malzememiz insan, her türlü insan malzememiz. Bence dini, dili, ırkı ne olursa olsun tutunmak için başka coğrafyalara gitmeyen insanların daha adil, daha yaşanılabilir bir dünyada olması derdimiz. Burada bulunmam sebebi e, annemin sağlık problemleriydi. Kader deyin, ne derseniz deyin, biz aslında biz anne hikayesi oluşturmaya çalışıyorduk. Ve ben e, süreç öyle bir hal aldı ki sahaya çıkacağımız zaman, film çekeceğimiz zaman e, ölüm döşeğindeki annemi bırakıp çocuklarla sahaya indik ve filmi çektik. Bir kısa süre sonra da ben annem emanetini teslim etti. Rahmetli oldu. Kader diyelim buna ama biz zaten bir anne hikayesi çekiyorduk. Onun hüznünü de yaşıyorum. Ama filmle ilgili çok e, ipucu vermek istemiyorum. Anlattıklarımdan da biraz anladınız. Film aile sevgisi, anne sevgisi ve bu adaletsizliğe, bu zulme dur demek için gençlerin tasarladığı çok güzel bir film.
Meğer dost elinden ola çaresi. Efendim efendim.
Oy beni vurun vurun, ne dur çektim zulüm.